Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgü videosu paylaşmayacağım arkadaşlar. Kanalımızda paylaştığımız modelleri bir hatırlatmak istiyorum. Ee, bu güzel modelleri çok amaçlı kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesinden çanta, kırlent, yelek, hırka, artık ne örmek isterseniz ben hemen e, dilerseniz şöyle e, modellerimizi hatırlatalım istiyorum sizlere. Detaylı şekilde anlatımları kanalımızda mevcut. Sizler de e, kanalımıza hala abone değilseniz kırmızı abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil ikonunu da tümü şeklinde işaretlediğinizde her gün yayınladığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tabii ki videolarımızın devamlılığı için beğen tuşuna basmayı, yorumlar kısmında da fikirlerinizi yazmayı, videomuzun altındaki paylaş butonundan videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı ve sonrasında da örmek adına kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen e, teker teker modellerimizi gösterelim.
Evet arkadaşlar, son bir ayda yaptığım çalışmam. Burada toplamda otuz bir tane parçamız var.
İki tane modelimizden bir sade bir renkli çalışmışız. Yani yirmi dokuz tane modelimiz var. Çok amaçlı olarak çalışabilirsiniz. İstediğiniz yerde modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere model olarak gösteriyorum. Sizler bebek battaniyesi örebilirsiniz. Bebek örgüleri, büyük örgüleri. Zaten videonun başında söylüyorum. Ana model olarak çalışmanız mümkün. Ara model olarak uygulamanız mümkün. İşte çanta, kırlent, bebek battaniyesi, yelek, hırka, bluz, patiklere uygulayabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Ee, videonun başında söylüyorum. Yine sonunda da sizlerden de bu model en çok nereye yakışır? Mesela hemen şöyle şu güzel modelimizi göstermek istiyorum. Bu modelimiz en çok ben Pinterest'te çantalarda gördüm. Çok şık duruyor. Benim gibi renk renkte çalışabilirsiniz. Bakın tek renk olarak da ördüm ben. Bu modelimiz çok şık. Kağıt iple örebilirsiniz, makrome ipleriyle. Mesela hemen yandaki modeli gösterelim. Bu modelimizi de en çok bebek battaniyesinde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, modellerimizin çoğunluğu bebek battaniyesine uygun, bebek e, örgülerine uygun. Mesela şu şal olarak düşünebileceğiniz bir model. E, yine aynı şekilde bu da bebek battaniyesine uygun. Yani e, kanalımızda çok amaçlı modeli paylaşıyoruz. E, fikir olarak paylaşıyoruz. Ben e, renk olarak kendi kafama göre kombinliyorum. Sizler dilediğiniz alanda modeli çalışabilirsiniz. İstediğiniz e, renkleri seçebilirsiniz. Ben sadece fikir veriyorum. Yine bakın şu modelimiz de çok sevilen bir model. E, şu modelimizden de bebek battaniyesi ördüm ben. Çok e, hızlı ilerleyen modeller. Yani elimden geldiğince sizler için farklı güzel modeller hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. E, bir taraftan da odamı yerleştiriyorum. Odamı da düzene soktuğumda e, odamı da sizler için e, fikir olması adına, benim gibi hobi severler varsa, örgü severler varsa fikir olması adına bir gün inşallah paylaşacağım. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Motive olabilmemiz adına, bu yolda e, birlikte yürüyebilmemiz adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum hepinizden. Destek olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her gün saat yirmi sıfır beşte yayınımız var. Hepinizi yayınımıza davet ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, sonrasında örmek adına kaydetmeyi unutmayın. Videonun altındaki paylaş butonunu da tıklayarak sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak yine bana destek olabilirsiniz. Örgülü günleriniz çok olsun diyerek bir sonraki videomuzda buluşmak üzere huzurlarınızdan sevgiyle ayrılıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.